Efendim merhabalar. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Bugün yine sizlere inşallah tarihi bir şahsiyetimizi hem de günümüze kadar ismini ulaştırmış çok büyük bir zatla ilgili bir kıssa paylaşacağız inşallah. Kimden bahsediyoruz efendim? Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Kanuni lakabını almasına vesile olan, adaletiyle, vermiş olduğu kararlarla, İslamiyet'e olan bağlılığıyla, dinin emirlerine vermiş olduğu ehemmiyetle ön plana çıkan ve karıncadan padişaha kadar herkesin hakkını muhafaza eden, müdafaa eden bir kimseden bahsediyoruz. Kim efendim bu? Ebusuud Efendi. Şeyhülislam Ebusuud Efendi, Kanuni Sultan Süleyman Han'ın ve ondan sonra gelen padişahların da Şeyhülislamlığını yapmış olan bir paşadan bahsediyoruz. Kanuni Sultan Süleyman Han malumunuz olduğu üzere birçoğumuz bilir. Son seferini zigetvar üzerine yaptı. Ve Zigetvar'da efendim adeta kan gövdeyi götürürken kılıç çakırtıları içerisinde, top sesleri içerisinde kimsenin haberi olmadan, kimseye bilgi verilmeden ruhunu teslim etti. Daru Beka'ya irtihal eyledi, vefat etti. Yalnız efendim anlatacağımız kıssa bundan hemen kısa bir müddet önce vuku bulmuş. Şöyle ki efendim, Kanuni Sultan Süleyman Han, Allahu alem, dediğimiz gibi Osmanlı padişahlarının her biri birer evliya, bir alim idi. Bu vesileyle efendim hani Allahu alem ne zaman vefat edeceğini anladı ve yani ömrünün son anlarında olduğunu anladı ve yanına o hani has odada hizmetçi olan kişilerden bir tanesini çağırıyor. Böyle yalnız güçlü, kuvvetli, onu hani her türlü manada koruyan, eden, böyle babayit birisini yanına çağırıyor. Tabii adam giriyor içeri. Buyurun padişahım, bir emriniz mi vardı? Evladım diyor, şu aşağıda yanımda duran sandığı görüyor musun? Görüyorum hünkârım. O sandık sana emanettir. Ben Allahu alem buradan sağ çıkamayacağım. Ruhumu burada teslim edeceğim. Ben vefat ettikten sonra sakın ha bu sandığı yanından ayırmayasın. Ne zamana kadar? İstanbul'a gidilip, İstanbul'a, yani cenazem İstanbul'a götürülüp orada defnedilene kadar. Tam beni toprağa koyup üstüme toprak atacakları zaman bir dakikada herkesi durdur ve bu sandığı benimle birlikte gömeceğini söyle.
Hünkârım, emrinizi başım gözüm üstüne. Ancak malumunuz hani kimse buna müsaade etmez. Şeyhülislam Ebussud Efendi olsun, diğerleri olsun kesinlikle hiçbiri buna müsaade etmezler. Sen benim dediğimi yap. Zaten Ebusuud Efendi olsun, diğerleri olsun müdahale ettikleri zaman sır açığa çıkar, sen merak etme der. Oradaki o has hizmetçi de peki hünkârım der. Hürmetle sandığı alır ve çadırdan çıkar gider. Ve efendim Kanuni Sultan Süleyman Han çok kısa bir süre sonra ruhunu teslim eder. Tabi birçoğumuz biliyor artık bunu, hani birçok kaynaklardan öğrendik. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın işte iç organları orada çıkartılıyor. Oraya bir yere defnediliyor. Şu an hala onun o defnedildiği yeri bulmaya çalışıyorlar. Sonra efendim cenaze tabi birkaç işlemden geçirildikten sonra bir müddet sonra İstanbul'a dönüyor. Yani Zigetvar'ın fethini dahi göremiyor mübarek. Hatta fetih gerçekleşsin, askerin morali bozulmasın diye askere bile haber verilmiyor. Paşa sanki padişahla görüşüyormuş gibi 2-3 defa içeri giriyor, gidiyor çadıra ve orada sanki padişahla görüşüyormuş gibi sonra padişah söyledi diye dışarı çıkıp birkaç şeyler söylüyor ki askerin maneviyatı bozulmasın. Neyse efendim, İstanbul'a getiriliyor. Cenaze büyük bir alayla geliniyor. Tabii büyük bir hüzün hakim. Uzun yıllar boyunca padişahlık yapmış birisi var. O da Kanuni Sultan Süleyman ve o da vefat etmiş. Defnedilecek. Nereye defnediliyor? Efendim Hürrem Sultan'ın hanımı Hürrem Sultan'ın hemen yan tarafına, şu anki türbenin olduğu yere toprak kazılıyor. Cenaze toprağın içerisine mezara indiriliyor. Tam toprak atılacakken o Kanuni Sultan Süleyman Han'ın hizmetçi hemen çıkıp geliyor. Bir dakika diyor. Herkes şaşırıyor. Ne oldu? Padişah hünkârımızın bir fermanı var, bir emri var ve ben o emri yerine getirmek zorundayım. Nedir o diyorlar. Bu sandığı padişahımızla birlikte gömeceğim. Tabi orada herkes bir an böyle bir hani şaşırıyor. Ne yapacağız acaba? Yani dinen caiz değil. Çünkü efendim İslamiyet'te malumunuz olduğu üzere sadece insan kefeniyle birlikte gömülür. Onun haricinde dünyadan hiçbir şey oraya koyulmaz. Tabi herkes karşı çıkıyor. Olurdu olmazdı. İşte hizmetçi ben koymam lazım. Padişahın emri var derken nihayet işin içerisine Şeyhülislam Ebussud Efendi geliyor. Diyorlar ki Şeyhülislam Efendi, padişahın böyle emri olduğunu söylüyor. Bu asker bu sandığı bununla gömmek istiyor. Tabi Şeyhülislam Ebussud Efendi dediğimiz gibi boş insan değil. Bunda bir hikmet olduğunu anlıyor. Diyor ki açın bakalım sandığın içinde ne varmış. Tabi ilk önce o hizmetçi açmak istemiyor ama tabi karşısında da Şeyhülislam var. Mecburen açıyorlar. Efendim içerisinde ne çıkıyor? Şeyhülislam Ebussud Efendi'nin Kanuni Sultan Süleyman Han'a vermiş olduğu fetvalar.
Ya efendim işte Kanuni Sultan Süleyman burada bunu şunu demek istiyor. Ben ne yaptıysam hepsini bu fetvalara göre yaptım. Bu fetvalardan aldığım izinle yaptım demek istiyor. Tabi bu arada efendim Şeyhülislam Ebussud Efendi o açılan sandıktaki kağıtlardan, fetvalardan bir tanesini alır, okur ve efendim okuduktan sonra yüzü kıpkırmızı olur. Altındaki kendi imzasını görür ve şu tarihe geçen sözü söyler. Buyurur ki, ah Süleyman, sen kendini kurtardın, bakalım bu garip Ebussud ne yapacak diyor. Yani Kanuni Sultan Süleyman'a ben ne yaptıysam işte o Ebussud Efendi'nin fetvasına göre yaptım. Varsa sorumlusu odur diyor. Ebussud Efendi de işte bakalım biz nasıl kurtulacağız diyor. Efendim tabi öyle bir devirden bahsediyoruz ki Kaptanı Deryası Barbaros Hayrettin Paşa, işte Sadrazamı Makbul İbrahim Paşa, Şeyhülislam Ebussud Efendi. Yani muhteşem bir devir. Gerçekten müthiş bir zirve Osmanlı'da. Ve efendim görüyorsunuz padişah, daha önceki menkıbelerde anlatmıştık, karıncayı öldürmek için fetva istiyor ve öyle bir şeyhülislam var ki padişahın o karıncayı kırması için fetva vermiyor. Ve neticede efendim padişah da o karıncayı öldürmüyor. Böyle bir devirden, böyle bir padişahtan zaten efendim böyle padişaha böyle şeyhülislam, böyle şeyhülislam'a da böyle padişah yakışır. Her zaman söylüyoruz, tekrar tekrar söylüyoruz ve bir daha daha söylüyorum. Bundan sonra da neredeyse her videoda tekrar tekrar da söyleyeceğiz. Osmanlı padişahları İslamiyet'in, Müslümanlığın aşığı idiler. Allah adamlarının aşığı idiler. İslamiyet'e muhalif iş yapmazlardı. İslamiyet'in aykırısında herhangi bir harekette bulunmazlardı. Bu yüzden biz Osmanlı padişahlarını seviyoruz, başımızın üzerinde tutuyoruz. Onlara çok iyi bir gözle bakıyoruz. Bunu unutmamak lazım. Ebussud Efendi ile ilgili de bir iki satır bir şeyler anlatalım. Ondan sonra bu bölümümüzü burada noktalayalım inşallah. Çok prensiplidir. Yapılmasına karar verilen işleri kesinlikle unutmaz. Çok müthiş bir hafıza ve zekaya sahip. Vakitli vakitsiz teftişlerde bulunur. Eksiklikleri, aksaklıkları gözüyle görür ve yerinde giderir. Ceza verilmesi gerekiyorsa hemen geciktirmeden o cezayı da orada verirdi. Ve efendim devrindeki insanlar onu İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine, yani mezhep imamımız Ebu Hanife Hazretlerine benzetirlerdi. Efendim bir insan hem hakla uğraşsın hem sultanı yalnız bırakmasın, bu kolay bir iş değil. Hem haktan bir adım geri dönmeyecek hem de sultanı yalnız bırakmayacak.
Seferlere çıkıyor, merasimlere katılıyor, kitap yazıyor, fetva veriyor, talebe yetiştiriyor, devlet sistemini oturtuyor, adli ve idari mesulleri olsun, müesseseleri kontrol etsin, fikir üretsin, tıkanan işleri yerinde düzeltsin, hem de hiçbiri aksamasın. Efendim yani şunu çok rahat söyleyebiliriz. Vallahi böyle insan kolay kolay gelmez. İşte Kanuni Sultan Süleyman Han'a da başında da söylemiştik. Bütün bu çalışmaları, devlet düzenini oturtması, kanunlar yazması, işte bütün bunlar hepsi de Kanuni Sultan Süleyman Han'a Kanuni denmesinin sebeplerinden bir tanesi, o oluşturduğu kanunların ortaya çıkmasına Ebusuud Efendi vesile olmuştur, sağlamıştır. O yüzden Kanuni denir. Efendim sizlere Ebusuud Efendi ile ilgili bir kıssayı, aynı zamanda Kanuni Sultan Süleyman Han'la ilgili bir kıssayı paylaştık. Onun hakkında kısaca bilgiler verdik. Biz tarihimizi anlatmaya, ecdadımızı, o büyük insanları anlatmaya devam edeceğiz. Sizler de inşallah dinlersiniz ve dinleyen insanlara da inşallah istifade etmesine vesile oluruz diyoruz. Bu bölümü burada noktalıyoruz. İnşallah başka bölümlerde, başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın efendim.